Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsam. Sevmeyince hayat bomboş dedim, yaşamayı bana
Bugün Jülide de Mert de e, aşkı hatırlatan şarkılarla o kadar kalbimize dokundular ki hepimize çok güzel bir Sevgililer Günü hediyesi oldu bu konser. Devamı olur inşallah.
Zorlu P S M'de Mert Fırat ve Jülide Özçelik'i dinlemekten çok büyük keyif aldık. Çok çok teşekkür ederiz.
Çok keyifli geçiyor bu akşam. Ee, hem dünyaca en güzel e, aşk şarkıları da hem de Türkiye'nin en güzel aşk şarkılarını bu akşam burada dinliyoruz. Ellerine sağlık, dillerine sağlık, kalplerine sağlık diyorum. Çok keyifliydi.
Nasıl bir konserdi?
Çok güzel bir konserdi.
Değerlendirmenizi alalım. Güzel.
You heard the night before, and though it's just a line to you, for me it's true, I never seemed so right before. Practice every day to find some clever line to say, to make the meaning come true. Then I think I wait until the evening gets late and I'm alone with you. Time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the night so blue.
Az önce çok güzel, çok keyifli bir konser izledik. Gayet zevk aldık. Ee, Jülide Özçelik ve Mert Fırat'ın uyumu e, muhteşemdi. Hatta Mert Fırat'ın e, bu kadar güzel sesi olduğunu da böyle bir senfoni orkestrayla dinleyeceğimi tahmin etmiyordum ama gayet uyumlulardı.
Bu kadar büyük bir e, orkestrayı burada e, bu kadar güzel bir akustikle dinlemek gerçekten çok güzeldi. O yüzden Zorlu P S M'ye çok teşekkür ediyorum.
Bizim için çok heyecanlı bir konserdi. Ee, Zorlu P S M'ye, Zorlu ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ekle. Şahaneydi her şey.
Şahaneydi, atmosfer, akustik olsun. Değil mi efendim?
Evet, çok güzeldi.
<laughs> ee,
<laughs> Uzun zamandır çalışıyorduk. Ee, umarım çalışmalarımıza değmiştir.
evet.
Herkes memnun kalmıştır.
I love you. I love you.
Çok teşekkürler.